Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Petrol Ofisi Sosyal Lig uygulamasında on birinci haftaya girdik. on birinci hafta kadromuzu sizler için hazırlayalım. Öncelikle bu haftanın fikstürüne bakalım bir. Bu hafta Fenerbahçe Kasımpaşa ile oynuyor. Gençler Birliği Kayserispor, Sivasspor, Konyaspor'la, Çaykur Rizespor, Antalyaspor, Gaziantep Futbol Kulübü Galatasaray, Göztepe, Yeni Malatyaspor, Trabzonspor, Aytemiz Alanyaspor, Medipol Başakşehir, Ankaragücü, Beşiktaş, Denizlispor. Şimdi arkadaşlar her zaman yaptığımız gibi iki üç takım belirleyip kadromuzu, özellikle ilk on birimizi ona göre belirliyoruz. Bu hafta seçeceğimiz takımlar Fenerbahçe, Kasımpaşa kendi evinde yener. Kasımpaşa ne yapacağı belli olmuyor ama Fenerbahçe'yi yenemez. Başka kimi seçebiliriz? Hmm, Medipol Başakşehir. Medipol Başakşehir, Ankaragücü. Ankaragücü'nün yener. Ankaragücü bayağı bir kötü. Beşiktaş Denizlispor. Gene Beşiktaş da Denizlispor yenecektir. Denizlispor da bayağı kötü giden bir takım. Yani bu üç takım üzerinden kadromuzu şekillendireceğiz. Hmm. Trabzon Alanya maçı var. O maç bayağı bir sakat. Ne olacağı hiç belli olmaz. O zaman kadromuzu kuralım. Formatımız bu şekilde. üç dört üç şeklinde dizilişimiz. Bütçemiz seksen yedi milyon yedi yüz elli bin euro. İlk önce Fenerbahçe'den seçelim. Kaleye Altay'ı koyacağım. Defansa Zanka. Orta sahada Garry Rodrigues. Forvet'te tabii ki Vedat Muriç. Vedat Muriç'i hatta kaptan yapalım. Birden fazla gol atabilir. O yüzden ek puan getirecektir. Hem de kaptan yaptığımızda daha da fazla puan artacak. Fenerbahçe'den seçtiğimiz oyuncular bu şekilde. Şimdi Başakşehir'den seçelim. Hmm, Başakşehir nerede? Evet, Medipol Başakşehir'den Şikirtel'i seçelim.
Klişi. Yani genelde dakika alan futbolcuları seçmemiz gerekiyor. O şekilde yani kadromuzu o şekilde kuracağız. Yoksa forma giymeyen oyuncu seçersek burada bize puan getirmez. Orta sahada kimi seçebiliriz? Hmm. Şöyle bir puana göre dizelim. Azubuike hem değeri olarak uygun. Fiyatı da fazla, evet, yüksek değil. Azubuike'yi seçelim. Ama bu şey alıyor mu? Süre alıyor mu? Evet, süre alan bir oyuncu. Azubuike'yi seçtik bakalım. Başka bir forvete Crivelli alalım. Forvete Crivelli aldık. Şimdi Beşiktaş'tan seçelim. Beşiktaş'tan Adem Ljajic tabii ki. Onun yanına Atiba Hutchinson son haftalarda bayağı bir süre alıyor. beşinci haftadan itibaren hep doksan dakika oynamış. Forvet'te de Diaby. O da forma şansı bulan bir oyuncu. İlk on birimiz bu şekilde. Yedekleri yedekleri çok önemsemeyeceğim aslında. Çünkü bütçemiz de bayağı azaldı. Kaleye kim alalım? Marafona. üç milyon değeri var. yedi puanı var geçen haftaya göre. Fiyat açısından uygun. Onu alalım. Defansa kim alırız? Levent Gülen Kayseri'den. O da ucuz olduğu için seçtim. Yedekler o kadar önemli değil. Burada bak bir milyonluk Mukayru var. sekiz, sekiz puan getirmiş geçen hafta. Hı, iyi puan almış. Forvet'te kimi koyacağız? Forvet'e de şöyle bakalım. Forvet'e kimi koyabiliriz? Ucuz bir futbolcu vardı. Neredeydi o? Gençler Birliği'nde. İlker Karakaş. Onu koyalım çünkü öbür türlü bütçemiz yetmiyor. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. on birinci hafta kadromuz. Umarım şöyle bir kaydedelim. Umarım bayağı bir puan getirir. Size de faydalı olur. Kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayalım. Herkese iyi puanlar. İnşallah ödülleri kazanırsınız.